Herkese merhaba. Bu videoda Q N B'ye nasıl yeni telefon numarası ekleyebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Q N B uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra alt tarafta bulunan menüyü görmek için dokunun butonuna tıklıyoruz. Açılan menüyü yukarı kaydırıyoruz ve ayarlara giriyoruz. Daha sonra iletişim bilgileri seçeneğine dokunuyoruz. Telefon numaraları başlığının yanındaki düzenle butonuna dokunuyoruz. Yeni telefon ekle butonuna dokunuyoruz. Alt taraftaki pencerede eklemek istediğimiz telefon numarasının türünü seçiyoruz. Daha sonra yeni telefon numarasını yazıyoruz. Son olarak sağ üst tarafta bulunan uygula butonuna tıklıyoruz. Bu sayede Q N B'ye yeni telefon numarasını eklemiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.